Fiyatını ihtiyacınıza göre veya komşunuzun istediği fiyata göre belirlemeniz doğru bir yaklaşım değil. Gayrimenkul sektöründe en sık kullanılan değerleme yöntemlerinden bir tanesi emsallerin karşılaştırılmasıdır. Bunun için tek bir veriye değil, birden çok veriye bakmak gerekiyor. Yani komşunuz evine 5 milyon istiyorsa bu sizin evinizin de 5 milyon ettiği anlamına gelmeyebilir. Çünkü birincisi komşunuz evine yüksek fiyat istiyor olabilir. İkincisi tek bir veriye bakarak değerleme yapılmaz. Bunun için yeterli sayıda veriye bakmak gerekiyor. Tabii sadece ilan sitelerindeki emsallerin fiyatına bakarak da bu iş doğru sonuç vermeyebilir. Evinizin fiyatını belirlemek istiyorsanız bölgenizde sizin evinize benzer evlerin ne kadara satıldığı, ilan sitelerinde ne kadar sürede kaldığı, kaç aydır durduğu, satılmıyorsa neden satılmadığı gibi verilere bakmanız gerekiyor. Evinize yanlış fiyat vermek sizi zarara uğratabilir. Ya çok düşük istersiniz ve ucuza satarak zarar edersiniz ya da değerinden fazla bir fiyat belirleyerek bu sefer de evinizin uzun süre satılmamasıyla karşılaşırsınız. İki durumda da zarara uğrarsınız. Bunun için bölgenizde uzman, fiyatlara hakim bizden destek alabilirsiniz. Doğru fiyat garantisiyle alırken de satarken de kazanın. Sizi de ofisimize bekliyoruz.